Ceviz. Bir tane bir önce ceviz koyacağız. Oklavayla masamızda onunla Ekelim yumuşasın. Hı. Evet.
Önce birazcık kaşıkla alıp ekmeğimize koyuyoruz. Sonra bunu güzelce yayıyoruz. Al bakalım. Doğa. Güzelce sür bakalım. Ay, lezzetli mi? Hı hı. Biraz daha sürelim. Kim peyniri seviyor?
Ben.
Biliyor musunuz?
Ben de seviyorum.
Size bir şey. Bunlar çok sağlıklı değil mi? Eğer böyle beslenirse
Hani bakayım. Evet.
Çok güzel. Ya. Ne kadar keyifli böyle.
Sen sulu boyayı sevdin mi?
Lütfen o kendisi yapsın annesi. Hadi masaya doğru koy görsünler.
Aferin sana.
Ay penguenimiz kayboldu çocuklar, gördünüz mü?
Bebek Kütüphanesi'ne yaklaşık 4 aydır geliyoruz. Instagram aracılığıyla bu platformla tanıştık. Kızıma kattığı el becerileri olsun, diğer duyu bütünlemeleri olsun. Memnun kaldığımız bir alan. Kitap faaliyetlerinden de kütüphanesinden de güzel bir şekilde faydalanıyoruz. Herkese de tavsiye ederiz.
Oyun oynarken çok eğlenceli şeyler var. Hoşuna da gidiyor çocukların. Yani bizimkisi zaten böyle şeyleri çok seviyor. İnternetten hep görüyorduk zaten. Kızım da hep şey yapıyordu. Bir gün götürelim dedik, getirdik. Çok da güzel, mutlu oldu yani.
Kütüphanemiz iki kattan oluşmaktadır. 5 tane atölyemiz mevcut. Bunun yanında bebek bakım odamız, emzirme odamız ve kütüphane alanımız vardır. Çocuklar ince, kaba motor gelişimlerini destekliyoruz. Sosyal ilişkileri çocuklar akranlarıyla, arkadaşlarıyla beraber bir arada oluyorlar burada. Aynı zamanda İngilizce eğitimi veriyoruz. Erken çocukluk döneminde dil gelişimlerini destekliyoruz. Erken çocukluk döneminde yine dediğim gibi kitaplarla beraber oluyor çocuklar, masallar dinliyorlar bunlar. Bunlar da gelişimlerine çok büyük bir katkı sağlıyor. Pazartesi günleri tatil, diğer 6 günü açık, 8.30 ile 5.30 arasında hizmet vermekteyiz.